Canım ailem, sizle birlikteyken çok mutluyum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız.
Hadi hadi şu ilerideki ev, saldırı başlasın. İçeride bir kişiyi bile canlı görmek istemiyorum, anlaşıldı mı? Şöyle arabayı döndür ve evin önüne yanaş hadi.
Tamam patron.
Hadi beyler geldik, saldırı başlasın.
Şu mafyatik işlerini bıraktığın için çok mutluyum Kemal. Eskiden hiç güvende değildik ama artık güvendeyiz.
Saldırın!
Hı, ne oluyor? Siper alın çabuk! Koltukların arkasına saklanın çabuk! Siz kimsiniz? Uzak durun evimden!
Kızım yat, sakın kafanı kaldırma.
Hayır babacım, korkuyorum. Öleceksin Kemal! Tamam tamam, hepsi temiz. Kalkabilirsiniz. Bunlar kimdi böyle? Neden saldırdılar? Bunlar Kadir'in adamları olmalı. Bir rahat bırakmadılar bizi.
Sen bu mafya işlerini bırakmadığın sürece bu adamlar da bizi rahat bırakmayacak. Yeter artık Kemal, bıktım, anlıyor musun? Şu çocuklara bak nasıl korkuyorlar. Hepsi senin yüzünden.
Biliyorum, zor zamanlardan geçiyoruz ama merak etmeyin. Bu çeteyi de çökerteceğim ve artık bize saldıramayacaklar.
İstemiyorum Kemal. Artık ben çocuklarımın ve benim güvenliğini önemsemeyen bir adamla birlikte olmak istemiyorum.
Ceren!
Boşanıyorum senden, ayrılıyorum.
Ceren saçmalamayı bırak, ne boşanması?
Bitti artık Kemal. Çocuklarımızın güvenliği benim için her şeyden önemli. Ve seninle birlikte olduğumuz sürece çocuklarımız her zaman tehlikenin içinde. Ayrılıyoruz Kemal. Çık şimdi bu evden.
Evet, ne desen haklısın. Sanırım bu ikimiz için de daha iyi olacak. Onların güvenliğini sağlamak için sanırım boşanmamız daha iyi bir karar. Bunu kabul ediyorum. Çünkü bana saldıran mafyalar onları öldürebilir. Anneciğim lütfen, bizim için kavga etmenize gerek yok. Barışın lütfen.
Hayır çocuklar, sizin için kavga etmiyorum. Şu evin haline bak. Bu adamlar size zarar verebilirdi. Bana da zarar verebilirdi. Kemal gitsin bu mafyatik işlerini artık biz olmadan yapsın. O sizin hayatınızı ve benim hayatımı hiç düşünmüyor. Bizi tehlikeye atıyor. O yüzden bu iş burada bitmiştir.
Anneciğim, babamdan ayrılalı bir ay oldu. Barışsanız mı artık? Onu çok özlüyorum.
Çocuklar siz bu işe karışmayın. Hadi artık yataklarınıza yatıp uyuyun hemen. Kemal'le artık barışmamız imkansız.
Öf anne, tamam ya. Hadi iyi geceler. Yatıyorum ben.
İyi geceler çocuklar.
Ha? Şurada bir hırsız var. İşte orada. Evin kapısını açmaya çalışacak galiba. Evet, kapıyı zorluyor. Bu hırsızı durdurmam lazım hemen.
Hadi açıl. İşte açıldı.
Şu hırsızı durdurmam lazım. Buna göz yumamam.
Evet, şuralara bakalım bir. Bir şeyler var mı? Boş burası, boş. Üst kata çıkayım en iyisi. Herhalde altınları üst katta saklıyorlardır.
Ulan hırsız, bana denk geldiğin için pişman olacaksın. Üst kata çıkıyor, şunu durdurmam lazım. Bu evin sahibini tanımıyorum bile. Ama insanlık ölmedi ya. Gördüğüm bir hırsıza da engel olmayacaksam zaten ben bitmişim demektir.
Evet, sessizce şu odalara bakalım şimdi. Güzel, mışıl mışıl uyuyun bakalım. Bu altınlar artık benimdir. Siz de çocuklar sakın uyanmayın. Şu altınları alıp çıkacağım buradan. Haydi bakalım sessizce.
Hırsız, yardım edin!
Hı, dur dur bağırma.
Hı, ne oluyor?
Yardım edin, hırsız var evimde!
Gel buraya, işte yakaladım seni. Hı? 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 Hanımefendi merak etmeyin, onun işini bitirdim.
Siz kimsiniz? Nereden çıktınız?
Bu hırsızı sizin evinize girerken gördüm. Arabayla buradan geçiyordum ve kapınızı zorladığını fark ettim. Kilidi kırarak kapınızı açtı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek hanımefendi, insanlık görevimi yaptım. Şimdi ben bu hırsızı polise teslim edeceğim.
Sağ olun beyefendi. Bu yaptığınız iyiliği unutmayacağım. Bir teşekkürü borç bilirim.
Buyurun, bu benim kartım. Kartta numaram yazıyor. Beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Size iyi geceler hanımefendi.
Ne kadar iyi birisi. Hırsızdan kurtardı bizi.
Yürü lan yürü. Doğru polise gidiyoruz.
Beyefendi sağ olun o gün yaptıklarınız için.
Ne demek canım, ben insanlık görevimi yaptım.
Olur mu ya? Sizin yaptığınızı herkes yapmaz.
Ha, teşekkür ederim hanımefendi. Bu arada hala isminizi söylemediniz.
Benim adım Ceren. Tabii ben sizin adınızı biliyorum. Verdiğiniz kartta yazıyordu. Onur Bey, değil mi?
Evet, benim adım Onur. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum Onur Bey.
Bugün gidip çocuklarımı görsem acaba? Çok özledim onları. Ama onları tekrar tehlikeye sokmak istemiyorum. Hı? Ceren? Şu Ceren değil mi? Evet, bu o. Kim o adam, kim? Öldüreceğim o adamı.
Kemal abi dur. Ben de bundan korkuyordum. Sana haber verecektim ama senin yapacağın şeylerden dolayı çekindim. Kemal abi, Ceren ablayı bu adamla ilk gördüğümde ben de şaşırdım.
Hakan, neden bana haber vermedin? Şans eseri görmeseydim bana haber vermeyecek miydin yani?
Kemal abi lütfen, siz artık Ceren ablayla ayrıldınız biliyorsun.
Ama onu hala seviyorum.
Kemal abi tatsızlık çıkmasın lütfen. Bırak o silahı.
Tamam, şimdilik senin için bir şey yapmayacağım Hakan. Ama sonra o adamla görüşeceğiz.
Oo, saat çok geç olmuş. Sizdeyken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum bile.
Ya çok şekersiniz Onur Bey.
<laughs> Sağ olun, neyse. Hadi artık kalkalım gidelim. Evde biraz işlerim var da.
Tamam olur.
Sonra tekrar görüşürüz zaten. Evdeki işlerimi halletmem gerekiyor.
İşte çıktılar. Şunları arkalarından takip edeyim. O adam bunun bedelini çok ağır ödeyecek.
Biliyor musunuz, sizi hırsızdan kurtardığım gün rüyama girdiniz.
Gerçekten mi?
Gel bakalım buraya. Bakalım nerede oturuyorsun?
Evet, gerçekten sizi rüyamda da kurtarıyordum. <laughs>
Ya çok şakacısın.
Neyse Ceren Hanım, ben burada oturuyorum. Tekrar görüşürüz.
Görüşürüz, güle güle.
Demek ki burada oturuyorsun. Sorarım ben şimdi sana. Gel bakalım buraya.
Ceren Hanım çok tatlı biri ya. İyi ki onunla tanıştım.
Öldüreceğim seni. Gel bakalım buraya. Öldüreceğim seni.
Ha? Dur, ne oluyor? Sen kimsin? Yapma, indir o silahı.
Kim olduğumu merak ediyorsun öyle mi? Söyleyeyim sana kim olduğumu.
Lütfen indir o silahı. Yardım edin.
He, bu Onur Bey'in sesiydi. Ne oluyor ya, başına bir şey mi geldi? Onur Bey!
Ne istiyorsun benden? Bırak beni. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Ben Ceren'in kocasıyım. Sizi kafede el ele tutuşurken gördüm.
Hayır, bana hayatında kimse olmadığını söyledi.
Hayır Kemal! İndir o silahı Kemal! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sen karışma Ceren. Bu hadsize haddini bildireceğim.
Kemal indir o silahı! Onur Bey benim arkadaşım. Lütfen yapma bunu.
Ha, arkadaşın öyle mi? Sen her arkadaşının elini mi tutarsın?
Ne? Ne saçmalıyorsun sen?
Kafede gördüm sizi.
Hayır hayır, yanlış anladın.
Kemal indir o silahı lütfen. Daha sonra pişman olacağın şeyler yapma.
Pişman olacağımı kim söyledi? Ben asla pişman olmam. Bunu unutma.
Hayır! Hayır! Ne yaptın sen?
Hı, polisler olamaz.
Onur Bey lütfen kendinizi yormayın. Ambulansı arayacağım şimdi. Dayanın lütfen. Derin derin nefesler alın. Arıyorum ambulansı. Hadi açın şu telefonu. Neden açmıyor bunlar? Açın telefonu.
Alo yüz on iki buyurun.
Alo, vereceğim adrese lütfen acil ambulans yollayın.
Sakin olun hanımefendi.
Biri vuruldu. Lütfen acil ambulans yollayın.
Tamam hanımefendi, sakin olun, adresinizi verin.
O adam hak ettiğini buldu. Şimdi polisler her yerde beni arar. Saklanmam gerekiyor.
Hadi hadi, adresi verilen yere sür hemen. Birisi vurulmuş.
Tamam, gidiyorum işte. Şu iki apartmanın o taraftaydı değil mi?
Evet, o tarafa gideceksin, çabuk hızlı ol.
Lütfen Onur Bey bırakmayın kendinizi. İyileşeceksiniz, inanıyorum.
Ceren, ne oldu burada? Sen iyi misin Ceren, bir şeyin yok değil mi?
Ben iyiyim Kerem, merak etme. Ama Kemal, Kemal'den şikayetçiyim. Ayrıldığımızdan beri beni rahat bırakmıyor.
Ne? Bunu Kemal abim mi yaptı?
Evet, Kemal yaptı. Onur Bey'i Kemal vurdu.
Tamam Ceren, merak etme sen. Kemal abim de olsa elimizden geleni yapacağız.
Ben de girip Onur Bey'i göreyim. Hiçbir suçu yok onun. Onur Bey, iyileşeceksiniz. Lütfen bırakmayın kendinizi. Biliyorum ki bu zamanları da birlikte atlatacağız. Polislere de anlattım her şeyi.
Merak etmeyin, Kemal artık bizi rahatsız edemez.
Evet, Ceren'i duydum polis. Kemal abim suçlu ve onu yakalamamız lazım.
Evet komiserim, duydum ve Kemal abinin bu yaptıklarına çok şaşırdım.
Yapacak bir şey yok. Kemal abimi bulup tutuklayacağız.
İşte Onur Bey, buyurun. Sıkı beslenmeniz lazım. Bunları yiyin, çorba da yaparım ben size.
Ceren, ne kadar teşekkür etsem azdır. Benimle çok ilgilendin.
Tabii ki ilgileneceğim. Bu olanların hepsi benim yüzümden başınıza geldi.
Artık sizli bizli konuşmayı bıraksak mı Ceren? Bana Onur diyebilirsin.
Tamam Onur. Hadi kurabiyelerini ye. Soğuyorlar.
Kurabiyeler çok güzel gözüküyor ama senin kadar değil. Bana ettiğin yardımlar için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen iyisin ya, gerisi önemli değil.
Neyse ben artık gideyim. Kemal tekrar gelip bizi böyle görürse çok kızar. Hatta belki yine saldırabilir.
Hayır Onur, hiçbir yere gitmiyorsun. Asıl seni dışarıda görürse saldırır. Burada kal biraz daha. Sonra gidersin.
Emin misin bak Kemal buralarda olabilir.
Merak etme, o artık evin yakınlarından bile geçemez. Dışarıda polisler devreye geziyor. Onu yakaladıkları yerde tutuklayacaklar.
İyi tamam o zaman. Burada kalmamın bir sakıncası yok o zaman.
Tabii ki yok. Kemal buraya yaklaşamaz, merak etme.
O Onur denilen herifi öldüreceğim. Her yer polis dolu, bir sürü polis var etrafta. Polislere gözükmeden şu eve girmem lazım. Ulan vurdum ölmedi bir de pislik herif. Neyse polisler uzaklaşıyor. Evet şuradan bir bakayım, içerideler mi? Hı? İşte yine burada. Ulan Ceren'in elini tutuyor. Bitti ulan senin işin, geberteceğim seni. Hı? Gel ulan buraya. Öldüreceğim seni, gel buraya. Hı?
Ceren yardım et.
Kemal dur, yaralı, ne yapıyorsun sen? Vurma ona, ne yapıyorsun sen? Bırak onu diyorum sana. Nerede bu polisler? Yetişin! Öldürecek adamı, çabuk gelin buraya, çabuk!
Ceren'den uzak duracaksın, anladın mı beni?
Hadi hadi çabuk, Kemal içeride. Camı kırıp girmiş içeri.
Hadi polisler, durdurun şunu.
Kemal dur, kıpırdama.
Hı? Bırakın beni.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Polisler nerede kaldınız? Götürün şunu.
Hayır bırakın beni. Öldüreceğim o adamı. Bırakın diyorum size.
Onur iyi misin? Bir şeyin var mı?
Ceren ben artık gideyim. Bu Kemal öldürecek yoksa beni.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. O Kemal'in benim hayatıma karışmasına izin vermeyeceğim artık. Ayrıldık biz onunla ve hala hayatıma karışıyor.
Evet ama durmayacak. Sürekli saldırmaya devam ediyor. Görmüyor musun? Biz görüşmeyi keselim. Görüşmeyelim bundan sonra.
Hayır Onur, tam aksine. Biz evleneceğiz. Evlendikten sonra bize asla karışamaz.
Ne? Evleneceğiz mi?
Evet, benimle evlenmeyi kabul ediyor musun
Sen onu söyle.
Ama çok hızlı bu.
Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Tamam, tamam kabul ediyorum.
Seninle evlenirsek bundan sonra bize karışamaz. Bu sayede ondan kurtulmuş oluruz.
Eminsin değil mi? Şaka yapmıyorsun yani.
Eminim, hemen işlemleri başlatalım. Ne kadar erken o kadar iyi.
Evet Ceren Hanım ve Onur Bey, evlenmek için bize başvurdunuz ve biz de hiçbir sakıncasını göremedik. Bugün burada sizi evlendirmek için toplandık.
Ah be Ceren, neden yapıyorsun bunu, neden? Sırf abimi kızdırmak için evleniyor bu adamla.
Saçmalama Kerem, neden Kemal'i kızdırmak için yapsın? Tam tersine Kemal'den kurtulmak için yapıyor. Kemal onları bir rahat bırakmıyor çünkü.
Hayır, çok üzgünüm. Annemle babam ayrıldığından beri işler yolunda gitmiyor. Şimdi de bu adamla evlenecek.
Neyse, nikahımıza başlıyoruz.
Evet evet başlayalım lütfen.
Hayır Ceren, o adamla evlenemezsin. Bunu bana nasıl yaparsın? Evlenecek resmen bu adamla. Bırakıyor beni. Hem de sonsuza kadar. Artık barışmamızın da imkanı kalmadı.
Evet, siz Ceren Hanım, Onur Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Tamam, peki siz Onur Bey, Ceren Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, ben de kabul ediyorum.
Ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hayır, hayır. O Onur bunun bedelini ödeyecek. Öldüreceğim seni Onur, öldüreceğim.